Engin Ardıç, Fezleke geliyor, kaç. HDP Türkiye'nin partisi değildir. HDP bütün Kürtlerin partisi de değildir. HDP bağımsızlık isteyen ve azınlıkta kalan bir kısım Kürtlerin partisi ya da bağımsızlık isteyen Marksist-Leninist çağ dışı örgütün halkla ilişkiler bürosudur. Bunu yazının sonuna koyacak, lafı böyle bağlayacaktım, dayanamadım. Elimi zorladı, geldi kendini hemen yazdırdı. Çünkü Selahattin Demirtaş ya farkında olmadan ya da özellikle ağzından kaçırdı. Belki Kürtlerin bağımsız devleti de olacak, federal devleti de, kantonları da, özerk bölgeleri de diyor. Fezlekeden kaçmak için belki kelimesinin ardına sığınıyor. Anayasa Mahkemesi sorarsa da ben Kuzey Irak'ı kastettim deyip sıyrılacaktır. Bunların hak hukuk iddialarının masal olduğunu, asıl dertlerinin bağımsızlık olduğunu defalarca yazmıştık. Kantonu mantonu da bağımsızlığa giden ilk adım olarak algılıyorlar. Dertleri hak hukuk olsaydı, Kürtçe'ye özgürlük sağlayarak devrim yapmış Recep Tayyip Erdoğan'a bu kadar nankörlük etmezlerdi. Dertleri demokrasi olsaydı, 80 mebusla girmeyi başardıkları meclisin kıymetini bilirler, yeni bir anayasa için iktidarla efendi gibi ya da hanım gibi görüşmeye ve pazarlığa otururlardı. Ayaklanmayı yeniden başlatmazlardı. Bilemediler. Hem oy kaybettiler hem de koltuk. Şimdiki kıvranmaları da devletin PKK'ya hiç ummadıkları, şimdiye kadar görmedikleri sertlik ve kararlılıkla cevap vermekte olmasıdır. Mevzi kaybetmenin yarattığı paniktir bu. Birçok kişi bu kafayla gitmekte inat ederlerse, bakalım fezlekede yiyecekler mi, bakalım meclisten de önceki gibi kovulacaklar mı diye merak ediyor. Öyle ya, 90'lı yıllara döndüklerine göre bendeniz bölünme bekliyorum. Çoktandır gözden çıkardıkları Abdullah Öcalan ve Leyla Zana gibi isimlerin önderliğinde daha ılımlı, daha gerçekçi bir Kürt partisi. İsterseniz bağımsızlık inadından vazgeçenler fraksiyonu diyelim. Bakalım iş İrlanda'ya da benzer mi? Hani birbirini yiyen, birbirini öldüren Michael Collins fraksiyonu ve Eamon de Valera fraksiyonu gibi İngilizlerle ilişkide güvercinlik ya da şahinlik yanlıları. Gerçek şu ki Kürt halkının büyük çoğunluğu bağımsızlık istemiyor. Bizimle birlikte kalmak istiyor ama haklarını da almış olarak tabii. Buna bir itirazımız yok. İktidarın da yok. Görelim bakalım Amerika, İsrail, Avrupa ya da şu bu petrol bölgesinde Marksist bir devlet kurulmasına onay verecek midir? Sırrı Süreyya'yı da Kültür Bakanı mı yapacaklar yani? Unutmadan verelim gitsinler diyen Türkler de deftere yazılıyor. Defterli olmak ne korkunç bir şeydir. Osmanlı tarihçilerine sorsunlar. Kimden yemlendiklerini de günün birinde birileri onlara sorarlar. Umarız bu sorgu çiğ ışık altında ve skopolamine gibi kimyasal maddeler eşliğinde olmaz. Çok kaşınanı bir kaşıyan çıkar çünkü. Engin Ardıç, Sabah.